Ses var mı?
Tabii ki. Ben alırım, hiç çıkmana gerek yok.
Yine çıkacağız zaten.
İyi, ilk soldakini alalım o zaman. Yakınız.
Kesiyorlar evet. Yani bir yerine gidelim mi? Benim mermim var ama.
Bir bakayım ben. Etrafa bakıyorum şu an ama.
Çok ortada kalacağız biliyor musun? Mermi yerinin orada da adam vardı.
Bence hiç bulaşmayalım, geri çıkalım.
Adam var zaten oğlum orada. Gel. Buradan bitiririz onu.
Ben geçen burada bitirdim aynen.
Evet geldi yavşak.
Nerede?
Karga sesi geldi ya. Şurada bir yerde.
Bakıyorum sağ tarafa şu an.
Arkamızı da güvene alayım.
Ben şu moru basayım da ne olur ne olmaz.
Kuzen bu taraftan yürümeyeceksin, tamam mı? Tuzak var orada.
Tamam.
Rushlamıyoruz, geleni vuruyoruz, giden Allah'a emanet.
Gördüğümü vurayım mı yoksa bekleyeyim mi?
<clears throat> Vur ya. Vur vur.
Tamam.
Ben atıyorum bunu.
Atmasaydım be.
Anlamazlar ki buradan atacağımı.
Bak. Nasıl karşılığı geliyor hemen.
Birileri ölüyor ama.
Bu taraftalar ya.
Aha gördüm. Baba baba baba.
Helal.
Biri öldü.
Benim olduğum taraf değil mi? Tamam.
Burada biri öldürdüm. Bak kaldırmaya çık gelirse biri ölür.
Açım güzel. Kuzen biri var.
Adama bakıyorum ben şu an. <clears throat>
Adam burada kuzen. Vurdum.
Aa gördüm.
Zehir vurdum. Öldürebiliyorsun, öldür.
Lan amına kodumun hayvanı. Beni öldürecek bu.
Kim o ya?
Ölüyordum ya.
Ha. Kaldırdı galiba arkadaşını ya.
Göremiyorum şu an. Nereden ses? Aha burada. Gördü beni de kaldıramadı. Oğlum o kadar hasar verdim sana. Nasıl ölmezsin ya? Biri bana geliyor.
Nereden geliyor?
Sudan.
Ben de geliyorum sana, sıkıntı.
Geldi.
Öldürdüm adamları. Sana koşuyorum.
Hareket etmiyorum hiç.
Neredeydi?
Burada bir yerde de göremedim ben.
Suda dedin.
İki kişi.
Duydum. Önümde.
Hemen önümdeler.
Uzağıma duracaklar. Öldü bir.
Az canı.
Önümde önümde.
Gösterir söylüyor. Helal oğlum. Bir öldü. Fulle kendini.
O da öldü.
Helal. iki dört kişiyi biz vurduk. Tahminime göre bir grup kaldı, o da sağımızda.
İçeridekiler?
İçeride yoktu kimse. Tuzağı nasıl oturmadı ya?
Ne yapalım?
Ben şu diğerlerini bir yağmalıp geleyim kanka.
Tuzağa. Tamam ben sana bakayım.
Orada çünkü çatışıyorlardı. Evet, ölüleri burada üç üç ölü var.
Geleyim mi yardıma?
Gel, gel buraya gelebilirsin. Ses yapmadan ama lütfen. Bunlara bak oğlum.
Bu ne oğlum, burası ne böyle amma?
Mezbahane.
Şurada da bir tane var.
Oho.
Onu ben vurdum zaten.
Ha.
Hı hı.
Katliam yaratmışız oğlum. iki, dört, altı. Oğlum burada da adam kalmaz ki.
Öbür vurduğun adam nerede lan?
Nasıl?
Onu da ondan da para.
Hepsi orada işte. Gel.
Üçü de burada mı?
Aha. bir, iki, üç.
Başka var mı?
En son vurduğum buydu aynen. üç kişi.
Ya o zaman gidip keselim boss'u.
Keselim.
Yani
Ama bir içeride bakmak lazım.
safe. Şu ablayı da yağmalayayım, para alayım oradan. Oha bin lira verdi. Onun sikeyim.
Çık çık bomba atma. Niye öyle oldu?
Sikti bıraktı
Onları sikeyim.
Evet.
Cephane attı buraya. Zaten her yer tuzaklı amına koyayım. Bize bir şey yapmamıza gerek kalmadı.
O onun kendi tuzağı ya.
Başkası da yapıyor ya o yüzden. Yok şey ya, başkası oturur üstüne güzel.
Kanka girdiğimiz kapıya tuzak atıyor. Sakın. Ola.
Ben burada duracağım, hiç kıpırdamayacağım ya.
Tamam. Senin tamam. Şu sol tarafa bir yerde vardı.
Bir de gidip şu şeyi ufağı da alırız.
Ha evet.
Yakınız, ona da yakınız.
Alırız.
sıfır iki yüz on iki neresi? Banka mı oluyor lan?
Ne?
sıfır iki yüz on iki banka falan mı oluyor?
Kumar sitesi de olabilir. <laughs>
<laughs> Aslında şuraya bir tane tuzak koyabilirim. Var mı?
Bu kapı dışarıdan açılmıyor.
Yok, şuraya koyacağım.
Orayı da kendini koy işte. Tuzak değil.
Yok. Bekle. Şurada bir yerde... Ananı sikeyim, bu yolu hep kapalı. Neyse tamam ya, ben buradayım ya.
Bir şey oldu yok zaten ya.
Zaten adamı bu aradan görebilirim ben.
Bunlar üç kat da varmış ya.
Hı hı.
Şüphelenmedim değil.
İnek mi öyle de ama.
Normal ya. Ben burada nerede park ettim?
Nasıl yani?
Bu samanların üstünde bir yerden uçuruyordum. Yukarıdan bakıyorum.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ki.
Öyle öyle.
Bunu aldın mı? Hadi gidelim.
Dur tuzaklarımı da alayım kanka. Boş ver. Şunu da alayım. Diğerini de nereye koymuştuk?
Yere bıraktın.
Ha yok, ana kapıya bırak.
Ve yerde şu an. Ben aldım elime.
Almadım. Almadım elime.
Yo, bende bak.
Yerim yoktur ya. Ha. Tamam geç.
Düşürdüm bak.
Düşürüyor mu?
Ben de, ben de düşürdüm yerde bak.
Niye? Benim bu ama.
Ye- yerin var mı?
Var. Ya neyse ne ya. Elimde durur yani. Ha.
Şöyle gidelim o zaman.
Yok bir. Allah Allah. Neredeydi bu şey?
Buradan gideceğiz.
altı kişi vurduk. Ya, ya dört ya altı.
Gözü gözüyor mu? Al. Para da var.
Ah. Ah.
Dur öldürme öldürme. Ah.
Çok geç kaldı. Al yanında var, kes var.
Nerede?
Kuleye gel, özel mermi var. Parça kesimli bomba var.
Gerek yok.
Aman ben aldım.
Çıkış en yakın nerede? Şöyle gidersek olur.
Hadi götür bizi Alfonso.
Elf gözleri neler görüyor Legolas.
Bakayım. Sağla gideceğiz.
Ne kadar can var?
Oha. Aman yarısı.
Yarısı mı?
Bir tam bir, bir şeyin yarısı. Belki para vardır.
Vardı.
Ben daha demin bin dolar aldım adamın üstünden. Çok iyiydi ya. Ara bulucu. Olur.
Sinekli para var burada.
Geldim.
Lan dur tamam. <laughs> Çok iyi oynadık.
Kolaydı.
Çok iyi oynadık.